Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol sahasında değil, alışık olmadığımız bir yerdeyiz. Basketbol sahasındayız. Bugün basketbolda ne kadar yetenekli olduğumu deneyeceğim. Karşı 1v1 atacağız. Yanımda Türkeşhan var. Türkeşhan merhaba.
Merhaba.
Türkeşhan Instagram'a freestyle videoları çekiyor. Çok yetenekli. Büyük ihtimalle beni ezecek. Beni zorlama, tamam mı?
Bakacağız ona.
Tamam. Demek istediğin bir şey var mı senin?
Hayır, geçelim hadi.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman hadi yapalım.
Hadi bakalım.
Ne olur beni zorlama.
Hadi. Hadi şimdi al meydanı. Oo, hocam faul. Var ya, yemin ediyorum atıp arkamı döndüm ha orada.
Arkadaşlar bu arada 3 etabımız var. Türkeşhan da yeni öğrendi bunu.
Nasıl bir şey?
Normal 1v1 bitiyor 3'te. Her sayımız 1 puan.
Evet.
İkinci etabımız normal ikilikten basket atıyoruz 3 kez. En çok atan kazanıyor. Üçüncü etabımızda üçlükten. Onu da yeni aklıma geldi işte, doğaçlama. Hadi devam edelim.
Faul. Yapma.
Nasıl var ya?
Elime vurdum.
Yo.
Hadi be. Çok yavaş attım.
Değil mi?
Başla çık aynen. Steps yapıyorsun şu an.
Hayır, hareket etmiyorum ama.
Ama elini bıraktın ve aldın geri.
Böyle yaptım.
Evet, steps işte.
Böyle yaptım.
Şu bıraktın ya, ver be.
Bırakmadım ki, böyle yaptım.
Ver be bak.
Ya hayır ya.
Bak. Şu yaptın var ya bak.
Ya öyle yapmadım ki.
İyi tamam hadi. <laughs> Tamam. Tamam.
El ayak var.
Sen attın ayağıma.
Aa, alıyordum ben. Ya atsana sen de bota ya.
Ya çok fake atıyorum da.
Neyse atayım da bitirelim şunu.
Hadi bitir. Çıktı. İlk at, ilk kim atan mı kazanıyor şu an?
Ya arkadaşlar ilk etabı 2'de bitiriyorum ya. Ya hatta ilk etabı ilk atan kazanıyor.
O zaman bitiriyorum ben.
Bitir hadi. Alacağım ama atamayacağım, ben bitireceğim.
Yapma, yapma ya.
2,000 years later.
Attı lan. Hadi be. Tebrik ederim.
Evet arkadaşlar.
Hadi. 1-0.
Yani tamam hadi. Neyse kabul ettim.
1-0. <laughs>
İlk etap 1-0 önde tamamlıyorum. İkinci etapımız 2'likten. Türkeşhan yeneceğini düşünüyorum.
İlk atıyorum o zaman.
Ama hadi ilk hadi iki etabı ben kazandım.
Evet, 1-0. Girdi mi o?
<laughs>
<laughs> Az kalsın arkamdan gördün mü?
Evet gördüm.
<laughs> Çok havalıydı.
Ben de atarım ki.
Hadi bakalım.
İzleyin ya. Arkasına arkaya dönüp atmaktan kolay ne var? Girmedi mi?
İçinden çıktı. Levye denir biliyor musun?
Şaka. Ya.
Vallahi diyorum bak. Abi aşırı yavaş attım. Biraz daha hızlı atman lazım. Ama anlıyorum seni, normal yani.
Futbolda da benden daha iyi.
<laughs> Yapma. Biliyordum ya. Hadi.
Neyse 1-1 yapayım mı durumu?
Hadi yap bakalım. Aa.
Biz çocukken limon diye bir oyun oynuyorduk.
Hadi. Biliyorum.
Ha.
Biliyorum.
Baba prosuydum.
Abi. Şaka gibi. Nasıl girmiyor? Şimdi atışı izleyin. Ya.
Geliyor.
Gelsin.
2000 years later. One hour to falan filan later işte ya. Hadi atak da bitsin. Ne kadar uzun işmiş. Hadi ya.
Hayır. Ya hayır ya.
Aa, 1 oldu. 1-1.
1-1. Ya abicim. Anlamıyorum.
İlk sette bir set olarak 1-0 öndeyim. İkinci sette de durumlar berabere şu anda.
Aynen.
Ah.
Ya!
2 oldu.
2 oldu. 2 oldu. Sıra bende, atarsam 2-2 yapıyorum. Ben atamazsam sonra Türkeşhan atarsa 3-2 o yeniyor.
3-1. Atamazsam 3-1.
3-1 pardon.
<laughs>
Girdi.
Aynen aynen. Aynen.
Girmemiş.
Hayır ya, hayır ya. Yine arkamı dönmüşüm orada da. Yakın da. Şöyle mi atsam acaba ha? Hadi be.
Karpuzda mı atacağım?
İstediğin gibi at. Bitti. <laughs> Kazandım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
1-1 yaptık. Şimdi üçlük yarışmasına
Geçiyoruz.
geçiyoruz. Atan kazanıyor.
Aynen öyle.
Ben
Ben çok değişik bir şey de atacağım. Hadi bakalım. Oo, çok iyiydi.
1 oldu. İlkinde 1.
3'te mi bitiyordu?
Evet. Bir futbolcu bu kadar yetenekli olur mu basketbolda ya? Bu kadar
Çok kötüydü. Aynen. Çok kötüydü.
Çok zor ya. İlkini nasıl attıysam. Türkeşhan atamıyor.
1-1.
Ya bilerek mi yapıyor?
<laughs>
Türkeşhan atamıyor diyorum, atıyorsun ya.
Atan bir daha mı atıyordu? Devam mı?
Türkeşhan atamıyor diyordum tam.
Evet.
Derken attın. Atıyordu lan.
Yavaş gitti ya. Atarım da ya. Çok yavaş gitti. <laughs>
Aa, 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 aa.
Gitti ayak. <laughs>
Hoca! Hoca!
Genç, yakışıklı, güzel kardeşimiz ama yalancı.
Yeter daha. Evet arkadaşlar, daha demin videomuz tam Türkeşhan'ın attığı an kaydı kesilmiş. Türkeşhan 2 oldu. 1-0'dan 2-0 yaptı. Bu videoya bir like atarsanız futbolda aynen devam gelecek.
Devamı gelecek.
Futbolda vs atacağız bu sefer. Bu sefer yenilebilecek mi beni göreceğiz. O zaman devam edelim.
Girdi.
Oo! İki oldum. He? Ne oldu?
2-2 oldu. Atan kazanıyor.
2-2 oldu.
Atan kazanıyor.
Ha! Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bitti.
Ya 2 dakika kalma.
Geçtin mi sen oraya?
Abi.
Bir dakika, sen ne oldu şimdi?
Ya 2-2 oldum diye ya attın işte, ben arkadaydım sadece. 2-2 oldu diye seviniyordum. Türkeşhan yendi. 3-2 yaptı.
O esnada bitirdim, o sevinci biraz kursağında kaldı gibi ama.
O zaman kutlama yapalım mı sana? Gel gel.
Kamera gelmesin o yüzden diyorum.
Bir şey olmaz. Lay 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 lay. Türkeş.
Girse güzel olurdu da. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için video benim kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir süre sonra bir sonraki videolarda Türkeşhan'la halı saha videomuz gelecek.
Bakalım.
Yapacağız.
<laughs> Yapabilir misin bunu?
Ver. Parmağıma ver bak dön nasıl yapıyorum bizde.
Wow. Hadi bakalım. İlk defa top çeviriyor. Bıraktım. <laughs> Sayılır mı? Bence sayılmaz.
Evet, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Türkeşhan'ın Instagram hesabına açıklamada ulaşabilirsiniz. Ekrana da çıkmıştır zaten. Çok güzel videoları var. Çok güzel freestyle hareketler yapıyor.
Teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen.